İsrail Adalet Bakanı, Bağımsız Kürdistan Devleti'nin zamanı geldi, tüm gücümüzle Kürt Devleti'nin arkasındayız açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Zaten baştan beri biliniyor. Baştan beri biliniyor. İsrail'in Irak'ı, Suriye'yi, Türkiye'yi, İran'ı bölme, Amerika ile birlikte bu dört ülkeyi de bölme projesi baştan beri biliniyor. Ve şimdi biraz daha açığa çıkmış oldu. Bunlar Kürdistan kurarak Kürtlerin özgürlüğüne kavuşması için bunu yapmıyorlar. Bunlar Kürtleri sevdikleri için de bunu yapmıyorlar. Kendi güvenliklerini sağlamak için bunu yapıyorlar. Müslümanları daha küçük parçalara bölerek yutmayı kolaylaştırmak için bunu yapıyorlar. Türk'ü de, Kürdü de, Arabı da bu oyunun farkına varmalı. Ulus devletlerinin devrini bitirmeli. Ne Türkler Türk devleti peşinde olmalı, ne Kürtler Kürt devleti, ne Araplar Arap devleti. Allah Azze ve Celle bize ümmetsiniz diyor. Biz tüm Müslümanlar olarak ırk ayrımı yapmadan biz bir ümmetiz. Ümmet olmak zorundayız. Bizi 70 parçaya böldüler. Şimdi 71. 72. 73. 74. parçaya bölmeye çalışıyorlar. Çünkü Irak o haliyle İsrail için bir tehdit idi. Suriye o haliyle Beşar Esed'li bir Suriye, İran destekli bir Suriye, İsrail için bir tehditti. Bu iki tehditten de şu anda kurtulmuş oldular. Irak'ta bölündü, gücünü kaybetti. Basiretsiz politikacılarımız yüzünden İran'da perişan, Irak'ta perişan, Suriye'de perişan oldu. Amerika'ya yardım ettik, bu hale getirdik. İşte şimdi İsrail Bakanı böyle konuşmalarını dinleriz. Bizim buradaki eski bakanımız, hükümet sözcüsü, şimdiki hükümet sözcüsü, İsrail'le dostuz derken, İsrail'den de böyle bir açıklama. Çok güzel bir cevap oldu. Çok güzel bir cevap oldu. İsrail'le dost olanlar çok güzel bir cevap almış oldular. İsrail'e muhtacız diyordu Reis-i Cumhur. Türkiye ve İsrail birbirine muhtaçtır diyordu. Çok güzel bir cevap oldu İsrail Bakanı'nın bu konuşması. Güzel bir cevap oldu.
İsrail'e muhtaçsınız, öyle mi? O zaman İsrail zaten sizi parçalamayı kafaya koymuş. Nasıl oluyor da onunla menfaatleriniz ortak oluyor? O sizi parçalamak istiyor. Suriye'yi de Irak'ı da. Mesele Kürdistan değil. Mesele parçalama meselesidir. İsrail çok mu sevecek Kürtleri? Kürtlerin kara kaşına mı hevesli? İsrail'in kendi planları var haliyle. Ve Türkiye eğer bu sorundan kurtulmak istiyorsa İslam'a dönmek zorundadır. Irak'ta, Suriye'de, İran'da, Türkiye'de. Yoksa bölünmeye doğru gidiyoruz. Irak zaten bölündü, Suriye'de bölündü aslında. Sıra Türkiye'de, Türkiye'nin de zaten şu anda her tarafı savaş bölgesi gibi oldu. Suriye'ye benziyoruz yavaş yavaş. Ve İsrail'in, Amerika'nın planları gerçekleşmeye başlıyor. 13 yıldır bu politika bizi mahvetti. Bu dış politikamız rezalet. Tam bir fiyasko. Eğer bu dört ülke bir şekilde bu oyunu bozmazlarsa, dört ülkeden belki beşinci bir ülke değil, belki 7, 8, 9 ülke çıkacak. Tek Kürdistan değil. Başka devletler de çıkacak. Adamlar bizi 70 parçaya böldüler ama bakıyorlar şu anda her ne kadar parçalanmış olsak da yine de hala belli bir güç var yani Müslümanlarda. Türkiye 80 milyon, İran öyle, Mısır öyle, daha da büyük. Irak şu kadar, Suriye bu kadar. Ne kadar parçalanmış olsak da yine de çok. Biraz daha parçalamak lazım diyorlar. Şu haliyle bile tehlikeli. Biraz daha parçalanması gerektiğine karar verdiler. Eğer Orta Doğu'daki ülkeler bu oyunu bozmak istiyorlarsa ittifak etmeleri lazım. Türkiye, Irak, Suriye, İran ve diğerleri ittifak etmeleri lazım. Yoksa çok daha kötüye gidecek. Bu dış politikayla kesinlikle bu oyun durdurulamaz. Şu anki mevcut dış politika Amerika'nın ve İsrail'in istediği bir dış politika. Onların güdümünde yürüyor işler.
Irak'ı da bu hale getirdi, Türkiye buna yardım etti. Suriye'yi de bu hale getirdi, Türkiye buna yardım etti. Amerikan ve İsrail'in istediği dış politika da buydu zaten. Artık bu dış politikanın değişmesi ve uyanmaları lazım idarecilerin, ama hiç de öyle bir ihtimal görünmüyor. Hiç uyanacak gibi durmuyorlar. Herhalde büyük bir bela bizi bulacak sonunda. Ben bela gelmeden artık idarecilerin uyanacağına pek ihtimal veremiyorum. Uyanacak olsaydılar bugüne kadar uyanırlardı. Büyük bir kasırga yaklaşıyor. Henüz uzakta biraz, o yüzden çok iyi anlamıyoruz. Her gün yaklaşıyor. Daha evvel de söylemiştim. Yaptıklarımızın bedelini ödeyeceğiz. Irak'ta Amerika'ya yardım ettik. 1,5-2 milyon insanın ölümüne yardım ettik. Bunun bedeli var. Suriye'yi bu hale getirdik. Bunun bedeli var. Hesapsız kitapsız insanları sokağa döktük. Telef ettik. Bunun bir bedeli var. Bu halk hep bunlara seyirci kaldı. Hiç ne yapıyorsunuz demedi. Nasıl Amerika'yı desteklersiniz Irak'ta, Iraklıların öldürülmesine nasıl yardım edersiniz? Demedi. İncirliği verdi. Her türlü yardımı yaptı. Ve halk da sessiz kaldı. Destekledi. Bir bedel ödeyeceğiz biz. Suriye'de yanlış politikalar izlendi. Halk sessiz kaldı. Desteklemeye devam etti. Ne yapıyorsunuz? Böyle olmaz demedi. Rus uçağını durduk yere uçak düşürdük. Gene halk alkışlıyor. Gene ne yapıyorsun? Böyle olmaz demiyor. Herkes menfaatini düşünüyor. Aman maaşımız azalmasın, istikrar devam etsin. Velev ki Suriye bitsin, Irak bitsin. Her şeyi alkışlayan bir halk durumuna geldik. Bunun bir bedeli var. Şimdi İsrail artık alenen konuşmaya başladı. Anlamayanlar artık anlasın.